Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte Poligon'da öyle takılacağız. Dün DM atmıştım. Bugün de Poligon kaydını göstereceğim. Öyle kısaca başlayalım isterseniz. Biraz sesini kısacağım oyunu. Yine ilk defa girdim. Burada çalışırken kırmızıyla çalışıyorum. Pardon yanlış. Adamların kafası daha güzel belli oluyor. Pardon, kolum kaşındı. Oturuyorum böyle. Kafalarını deniyorum. Oh, kötü sprey gitti bu arada. İşte yani genellikle ben burada gelip 3-5 tane bot vurup sonra 2-3 tane DM giriyorum. Sonra dereceli hazır oluyorum fakat banım var. Şimdi bakalım vurabilecek miyiz? Ah. İlk defa ya. Yapamıyorum, normalde 15'in altında vurursam ben oyuna girmem. Dönemedim. Oo. Bayağı kötüyüm şu an. Sorry guys, gözleriniz kanadı bir tık. Oo, yapamıyorum, kafayı yiyeceğim. Enti dediğimiz türden. 12. 15-20 yapmadan genellikle girmiyorum ya. 17-18 tahminimce güzel oluyor. Dün YouTube attığım videoda gördüm. Ya dün mü, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum da sanırım gününde atarım. Bugün 25 Şubat. Ben videoyu saat 5'i 20 geçe falan çekiyorum. Evet, 5'i 20 geçiyor. Biraz gardiyan çalışalım. Bak bu sense mesela oynayamam. 1. Bunun da 1. Böyle daha iyi. Yani en azından öyle daha iyi hissediyorum. Uf, kolum bayağı ağrıdı. Tamam. Bak önce bunu vuracağım. Sonra bunu vuracağım. Sonra bu, bu, bir de bu. Bari düşündüğüm gibi olsaydı. O zaman önce bu, sonra bu, sonra bu.
Bir beyaz cross'uma geçeyim. Biraz nokta deneyelim ki milletin kafasını delelim. Tamam. İki daha vurayım. Şu an alışmış olmam lazım. Oo, pingim çıktı. Bot önce solda doğdu, sonra biraz daha sağına geçti. Şu pingimi de düzeltsem. Hep bilgisayarım olsun bilgisayarım olsun diyordum. Şimdi ping sorunu çıktı moruk. Oğlum az önce daha iyi vurdum lan, şimdi baya kötü. <laughs> Baya kötü değilmiş. Birle geçtim. Hadi be oğlum. Ben burada genelde 4-5 defada başarıyorum 17-18'i. Ama şu an kötüyüm valla. Sorry guys. Ama iyi ısındırıyorum. Çok da sorry dememe gerek yok. Falan. Ekrana tükürdüm ya. Neyse. Silemedim de. Çok tam ortaya tükürdüm bu arada. Bayağı üçünde tatlış vurdum. Oo. Bayağı mouse yerim şu an kötü. Tutturamıyorum. Bundan bir şey beklemiyorum. Bundan <laughs> 10 vurayım iyi yani. Şu an mouse'u biraz yamuk tutuyorum. Elimi düzeltmeye uğraşırsam da 3-4 tane bot kaçıracağım. Vuramadım. Şerif deneyelim. Ah çok döndüm. <laughs> Şu an Vandal'dan iyi gidiyor mu? Aa, o nasıl ölmedi? Ya cross kafada moruk, gittiği yere bak. Yok, Vandal'dan iyi değilmişim. Ağzıma keşke açmasaydım onu. Guardian alayım. Tek tek deneyeyim. Belki bunu yaparım. Yo, bu daha kötü oldu. Nice try dediğimiz türden şu an. Oğlum adamların hepsi aynı yerde doğdu lan.
Oha, çok kötü. Ay, start tuşunu bulamadım. Hadi oğlum 15 yapayım lan. Video uzadı oğlum. Daha bunun render'ı var. Lan dedim. Hay, azmışımı açmayayım, sus Doğukan. Hayır ya. Hayır ya, 20'yi kaçırdım. İşte dediğim bu yani. Aim ısındıktan sonra güzel gidiyor. Ben de bir tık gazla değil de adam vurduktan sonra açılan biriyim. Adam vurmadan önce sonuncu bile giderim. Ama adam vurduktan sonra birincilik bende şekli. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.